Evet, devam edelim. Ee, Geriye kalmıştı üç tane arkadaşlar. Şimdi üç tane daha tamamlayacağız. Ee, üç tane jeneratör kaldı. O üç jeneratörü de tamamladıktan sonra zaten bitecek işimiz. Buradan girelim. Buradan girmiştik zaten galiba ama. Siz bir geberin abi. Bak nasıl geliyor üzerime bak. Nasıl geliyorlar. Ölün siz bir ya. Ölün. Yeter abi ya. Ha, yavaş yavaş gelin şöyle ha. Bu ne ya ha? Şimdi nereye gitmem gerekiyor? O var. Nereye gitmem gerekiyor? Hiçbir şey göstermemiş. Nereye gitmem gerekiyor? Nereye gitmem gerekiyor? Ha, oo, gizli chest koymuş çakallara bak. Bana bunlar mı gerekiyor ya? Bana biraz daha farklı şeyler gelin ya. Bana key lazım, anahtar lazım. Anahtar lazım. Anahtar. Anahtar lazım. Ben şurayı açacağım. Şu kapıyı açacağım abi Allah aşkına şu. Of. Çok zor şey. Aa, şuraya hiç bakmadım lan. Evet, bak buraya bakmadım. Evet, bak yukarıda belki bir şey var. Ben buraya bakmıyorum. Nah var. Nah var. Ben niye buraya geldim ki? Yukarıda belki bir şey vardır. Allah, geber. Geber. Şurada bir et yedirmedin ya. Et, tuğla. Et, et yiyordum şurada, yemek yiyordum. Şunu nimet yiyorum şurada. Oo, yolu gösterdiniz bana. Çok sağ olun, var olun. Ben nereden gideceğim diye düşünüyordum ben de. Çok güzel yere vardım zaten. Bu ne abi, nereden gideceğim? O zaman buradan gideyim. Umarım yol vardır. Yol kapalıysa yemin ederim. Bu şeri çıkıyormuş abi, ben niye geliyorum? Of of, nereye gideceğim başka? Başka yerde yok ki anasını satayım. Başka yerde yok. Başka yerde yok. üç tane jeneratör kaldı. Bu üç jeneratörü açmam lazım. Yok abi, nereye gireceğim? Bu da yok. Buradan gideceğim ya. Buradan gideceğim işte. Gene geri döneceğim kesin. Ben salak salak dolanıyorum burada, yemin ederim. Salağım. Burada salak salak dolanıyorum. Ne işim varsa burada. Buraya girmem lazım, buraya. Buraya nasıl girerim bunu bilmiyorum. Buraya nasıl girerim? Nasıl girerim? Buraya nasıl girerim? Hmm, nasıl girerim? Nasıl girerim? Düşünceler içindeyim. Abi nasıl gireceğim oraya be? Orada gizli geçit falan filan yok. Gizli, niye geçit olsun ki abi? Koskoca hapishane zaten, niye geçit olsun ki? Ondan anlamadım. Kim bağırdı lan bana? Kim bağırdı? O gıcık gıcık. Gıcık gıcık bağırıyor.
Koş abi. Sen de koş ya. Koş ya. Hadi zıpla şuradan. Aferin, parkur yeteneklerini göster be. Wow wow. Nerede? Burada. Bu ne abi? Ne, nereden gideceğim? Bir şey bilmiyorum ki. Hakikaten mal mal dolaşıyorum. Yemin ediyorum mal mal dolaşıyorum ha. Yok yani hiçbir yer bulamadım. Yer bulamadım. Salak salak dolaşıyorum. Bu, kıracağım ben burayı. Hakikaten diyorum kıracağım orayı. Yapmış bana game mode sıfır yap yani. Ha, şunu kır. Kır şunun altına. Hiç demir kapı, kapıyı kırmakla uğraşamam. Kır şunu. İlk önce kır bunu. Sonra seni kır. on saat bekleyelim şimdi. La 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 la. Ha, tüylerle kırmaya çalışıyorum yemin ediyorum. Şimdi sen git abi kapı. Ha, iyi güzel. Nereden gideceğimi bulamadım ya. Kapı yok, şey yoksa, anahtar yoksa ben de direkt kırarım abi. Bence burayı açmalıydım ilk önce. Evet. Çünkü burada anahtar varmış. Sonra ilk önce burayı açacaktım, sonra karşıya açacaktım. Öyle yapacaktım ama demek ki böyle yapmadım. Aa, buradan gideyim. Aa bak bu yolda, burada yol var. Vay. Bu ne? Bunu da alalım. Oo bak sopa çıktı, yemin ediyorum çok iyi abi. Buradan mı gidiyoruz? Aa buradan hareket. Oo koğuşa girdim. Tamam mis, tamam tamam, devam edelim hadi. Buradan da alalım, alacağım şeyleri. Bir sürü okum oldu yalnız ha, iyi oldu. Yemin ediyorum iyi oldu. Buradan devam. O yemeğim yok, yemin ediyorum yemeğim yok. Artık çiğ et yiyeceğiz, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Şimdi. Şimdi buradan nasıl geçerim? Bunları kırsam. Kırılıyor zaten. Ama zaten oradan geçiliyormuş. Dur hemen bakayım oradan. Ha burada yol varmış zaten. Ha, yokmuş. Ee. Bence direkt camları kırıp gireceğim ben. Bence de. Evet bence öyle. Çok mantıklı, bence öyle yapacağım. Siz atlayın siz. Siz geberin abi. Siz atlamayın, geberin. Yani en güzeli bence. Sizin yaşam hakkınız olamaz. Ha bak orada. O kadar boşu boşuna attım yemin ediyorum. Gel abi. Allah'ım ben atlıyorum abi. Bu ne ya? Bu da yukarı bakıyor salak gibi. Sen de geber. Sıkıştırmak yok. Bak sıkıştırmak yok. Sıkıştırmak yok. Bana ne abi, ben anlamam. Ben anlamam. Uçun. Uçun gidin. Uçun gidin abi, ben anlamam. Uçun gidin siz ya. Uçun. Uç abi buradan. Uç. Uç oğlum uç. Şş. Uçun. Uçun siz buradan. Gitse Allah gitsenize. Nereye girdim ben? Daha nerelere gireyim? Nerelere geçeceğim? Hoppa. Siz şimdi orada on saat oyalanın. Ben etrafa bakayım şöyle.
Hop. C E. Hop. C E. Bu uç-, öldürmüyor ki, uçuruyor sadece. Bu ne? Ha, gel gel. Gel gel. Gel gel. Ne şunu abi? Gel sen gel. Sıkıntı yok zaten. Babanızın eviymiş gibi girin. Gelin. Hiç sıkıntı yok ya zaten. Hiç sıkıntı yok yani. Hiç sormadan kapıyı çalmadan girin yani. Hiç sıkıntı yok. O öldüm, bu ne? Yemin anasının gözüne dol. Abi nasıl öldüm ya? Resmen o kapının, of, o kadar da can is-, iskiri içmiştim. İksiri, iskiri, iskiri, iksiri, iksiri. Heh. Okuyabildim. Buradan gir abi. Burası açık değil mi diye. Ama buradan giriyormuşum zaten. Tamam, sıkıntı yok. Burada bir şey var mı? Yok, tamam. Bakayım etrafa da. Ha, chest. Tamam, güzel. Et çıktı. Güzel, et yedim. Şunları bırak. Şunu da bırak. Aşağıda zombiler debelişiyor. Ben burada ooo. Keyif yapıyorum anasını satayım. Gel abi gel. Gel. Gel sen gel. Gel gel. Sıkıntı yok, gel. Siz bir gidin. Siz bir gidin. Bizim bizim aramızda. Bizim aramızda. Siz git, sen bir git. Ya bizim aramızda sen git. Ha. Tamam, şimdi gelin. Şimdi gelin. Şimdi sen de gel. Sen de gel. Sıkıntı yok zaten. Öldürüyor ya. Aa, öldürüyor ya. Bu ne ya? Y- Yavaş gelin abi, dur. Bekle yani. beş dakika bekleyemiyor musun? Ya şunlara bak, şöyle tablo koydum böyle, bakayım şuraya mix gibi böyle. Yani içine ferahlasın. Tabloya bak, tabloya bak. Sanat eseri bu. Sanat eseri. Bak sanat eserini kırdım senin yüzünden. Senin yüzünden sanat eserini kırdım. Bak Pinokyo. Bilmezsin sen bunu. Gelin abi gel. Gel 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 gel. Gel beni sıkıştırın zaten burada. Çok güzel sıkıştırıyorsunuz. Uçun ya. Biz siz bir uçun abi. Sen de uç. Uç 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 uç. Bir de ağır ağır geliyor, şuna bak. İçsem mi acaba bunu ya? İçeceğim bir tanesini bundan. Neyse arkadaşlar. Burada hemen şöyle durdurayım. Bu da böyleydi. Görüşmek üzere.